Simge, kim gelmiş? Elindeki ne?
Bilmiyorum ki Sema Hanım'a verilecekmiş.
Ver ben veririm.
Ama...
Ya tamam, aması falan yok, git bak sen işine. Hadi. Bu ne ya? Bu muymuş? Ben de benimle ilgili sandım. Şöyle kapatayım.
Aşkım.
Şenol, bak ben diken üstündeyim, tamam mı? D N A raporu bugün yarın gelir.
Halletmeye çalışıyorum kızım.
Ya çalışma, hallet, hallet.
Yok oğlum, ne ağlaması? Sesini duydum, iyi geldi. Merak etme, iyiyiz. Hepimiz iyiyiz. Bıraktığın gibiyiz. Abin de bildiğin gibi. Tamam, sen merak etme bizi. Sen işine bak. Ara ama sık sık, olur mu? Aç gezme oralarda ha. Tamam.
Orhan mıydı?
Ne var Özlem? Ne?
Bu size gelmiş.
Ee?
Ne yapacaksınız ki bu fotoğrafları?
Senin yatman gerekmiyor muydu Özlem?
Gerekiyordu.
İyi.
İyi tamam, ben de gidiyorum.
Koş gel dedin. Nasıl geldiğimi de bilmiyorum. Ne oldu anne?
Geç otur şöyle.
Bunlar ne?
Hani birisi Özlem'le senin fotoğraflarını çekmişti. Basına vermekle tehdit ediyor diye Arzu ile Cengiz adama para vermişlerdi, hatırladın mı?
Evet, hatta ortada fotoğraflar falan da yoktu.
Hah, aynen öyle. İşte o fotoğrafları çekip tehditle para isteyen adam bu.
Ne? Nasıl yani? E bu, bu adam Kaya'nın adamı.
Tanıyor musun sen?
Tabii canım, sürekli yanında.
Bu Kaya oyunla boyunla ta en başından beri bizim içimize sızmış. Ama daha vahim bir şey var Mahir.
Ne?
Cengiz'in babanı gömdüğü fotoğraflar kimin çektiği meçhuldü hani.
Yoksa tehdit ettiği fotoğraflar aslında benle Özlem değil miydi?
Daha fenası var.
Ne?
O zaman Arzu'nun otel odasında ne işi vardı? Mahir, ya ikisi de bu işin içindeyse? Ya Arzu en başından beri biliyorduysa? Ben Arzu'dan her şeyi beklerim.